Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün artık nihayet kameranın karşısındayız. Bungalov yapımında dikkat edilmesi gereken hususları anlatacağımızı söylemiştik. Bugün bunları anlatacağız sizlere. Bizim yaptığımız veya yapmanın eşiğinden döndüğümüz veya yapmadığımız hata olabilecek tehlikeli noktaları size aktaralım ki yarın öbür gün bir proje yaptığınızda bizden görüp yapanlar da oluyor, bizden görüp başlayanlar da oluyor. Bunları demedi demeyin arkadaşlar. Bu noktalara özen göstermenizi rica edeceğiz. Öncelikle bir işe atılacağınız zaman, bungalov yapacağınız zaman elinize geçen parayı ya da elinizdeki parayı hızlı kullanın arkadaşlar. Çünkü günümüzde biliyorsunuz enflasyon yüksek seviyede ve her şeyin fiyatı artıyor arkadaşlar. Bu fiyat artışlarına takılmamak için ne gidecek malzemeleri güzel bir şekilde hesaplayın ve hızlı bir şekilde alın arkadaşlar. Yalnız hesabınızı kitabınızı düzgün yapın. Biz mesela malzemeleri önceden aldık arkadaşlar. Bazı malzemeleri almadık. Örneğin klima. Bu bile bizi yıprattı. Yani tanesi 3000 lirayken 10.000 12.000 lira kadar fırladı. Ama genelde çoğu malzemeyi erkenden alarak kendimizi kurtardık arkadaşlar. Yoksa bu gördüğünüz tablo ortaya çıkamayacaktı belki de. Zorla gerçekten çıkarttık ortaya. Öncelikle tavsiyem odur. Zemin betonu, mesela zemini beton yapacaksanız veya ahşap yapacaksanız arkadaşlar terazisine önem gösterin. Çünkü bu terazi ileride bungalovu kurduğunuz zaman eğer bozuksa size sıkıntı çıkartabilir. Terazinin düzgün olması sizin kurulumunuzda çap ve benzeri hataları önleyecektir arkadaşlar. İçeride daha iyi sonuçlar alacaksınız ve hızlı bir şekilde kurulumunuz gerçekleşecek arkadaşlar. İkinci bir husus arkadaşlar, ahşaplarınızın, aldığınız ahşapın sınıflarını, yani nerede ne gidecek, mesela ithal çam ama Sibirya çamı mesela budaksız olur vesaire. Bunları biliyorsanız kendi bilgilerinizle, bilmiyorsanız danışarak ustalara, kerestecilere doğru ahşapları alın. Fırınlanmış olması, kuru olması önemli oluyor. Ve dış mekan ahşapları için emprenye uygulamasını yapın arkadaşlar. Emprenye ahşabınızın ömrünü uzatacaktır ve böceklere vesaire karşı koruma sağlayacaktır. Daha uzun ömürlü olacaktır arkadaşlar. Buna da dikkat etmeniz gerekir. Lamine işlemi var arkadaşlar. Alacağınız ahşabı kesinlikle mesela ana taşıyıcıyı 6 metrelik parçalardan alın arkadaşlar. Çünkü 6 metrelik ağaçlar daha büyük ağaçlar oluyor ve haliyle daha dayanıklı oluyor. 4 metrelik kereste kullanmaktansa 6 metrelik kereste, yetmiyorsa tabii ucunu ek yapacak şekilde biz öyle yaptık. Bunun lamine işlemini keresteciler de yapıyor. Daha pahalıya denk geliyor. Siz de yapabilirsiniz tutkal ve vida yardımıyla. Tabii bilmiyorsanız uzmandan yardım almanız önemli arkadaşlar. Çünkü hayati bir konu. Sonuçta ana taşıyıcı malzemeler.
Ve bir diğer husus da arkadaşlar, taşıyıcılarınızı yere sağlam bağlayın. Yani beton yapıyorsanız kimyasal dübel kullanın veya demir plakalar oluyor. Onların yardımıyla yere sağlam bağlayın. Çünkü herhangi bir rüzgarda sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar. Bu ağları kaldırma olayı. Bizim videomuz var. İzleyenler bilir, izlemeyenler de bakabilir arkadaşlar. Biz kendimiz elle kaldırdık 3-4 tanesini. Sonra vinç yardımıyla hepsini bitirdik. Normal şartlarda vinçle yapacaktık biz de bu işi. Sadece kendimiz yapabilir miyiz diye merak ettik. Baktık yapabiliyoruz fakat zor oluyor arkadaşlar ve risk barındırıyor. Videoya bakarsanız görürsünüz. Gerçekten herhangi bir düşmesi çok ağır bir iskelet arkadaşlar. Ağının birisi çok ağır gerçekten. O yüzden düşmesi tehlike arz edebileceği için vinçle planlı bir şekilde vinç gelir gelmez her şey hazır olacak arkadaşlar. O düzene göre hızlı bir şekilde bitirebilirsiniz. Biz yaklaşık 58 dakikada tüm geri kalan 4 tane yaptıksa 8 A'yı 58 dakikada kaldırıp yere sabitlemiştik arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Zeminde şap payını arkadaşlar iyi hesaba katın. Çünkü betona atıyorsunuz. Bu beton yapanlar için tabi. Kapıyı koyacaksınız ama şap payı biraz havaya kaldıracak zemini ve kapı yukarı sürtebilir arkadaşlar. Aradaki santimleri buna göre hesaplamayı unutmayın sakın. Çatı sacı hususu var arkadaşlar. Vidaları derelerden değil de çıkıntılardan atacaksınız. Çünkü suyun aktığı yer dereler, çıkıntılardan pek bir su akmıyor. Yanlara düştüğü için su almaz ama yine de temkin amaçlı çıkıntılardan atın. Sacakları hesabını yapın, ona göre alın. Mahyaları da aynı şekilde, bu üçgen ev, bunu unutmayın arkadaşlar. Normal düz satılan çatı sacıyla beraber satılan mahyalar daha oval olur. Fakat üçgen ev olduğu için dik olması gerekiyor. Yanlış mahyayı alıp sonra tekrardan bir daha mahya almak zorunda kalmayın arkadaşlar. Attığınız betonun altına yapacağınız iskeleti, mesela ağları bindirmek için yapacağınız iskeletin ölçülerine dikkat edin arkadaşlar. Herhangi bir çap oluşmaması açısından kaça kaçsa yani iyi bir şekilde teraziye alın. Mesela burası 10 metre ise orası da 10 metre olsun. Aynı şekilde 6.30 ise 6.30, bizim ölçülerden bahsediyorum şu an. Çok dikkatli bir şekilde, dengeli bir şekilde yapın arkadaşlar. Elektrik su tesisatını iyi planlayın. İskeletten sonra yaptırın. Biz bazı ustalar açısından sıkıntı yaşadık. Usta bulamadık. Çünkü kışın şartlar çok zorlu. Buna da değinecektim. Kış şartlarına dikkat arkadaşlar. Sizi gerçekten yıpratabilir. Yağmur yağışları, işte bölgeye göre kar yağışı, elektrik kesintileri. Çünkü bayağı fırtınalar olabiliyor. Mesela Akdeniz bölgesinde inanılmaz yağmurlar yağıyor. Bunlara da dikkat edin arkadaşlar. Başlangıç ve bitiş zamanınızı planlayın. Çünkü bu çok önemli. Mesela bir sezona yetiştirmek istiyorduk. Biraz sarktı. Bahsettiğim kış şartları bizi zorladı. Fakat sezona yetiştirdik. Yarısında olsa da yine de yetiştirdik arkadaşlar. Biz başında yetiştirmeyi planlıyorduk. Fakat biraz gecikti. Buna dikkat edin.
Ne gideceğini arkadaşlar, bu mesela erkenden alın dedim ama neyi alacağız? Ne gideceğine dikkat edin arkadaşlar. Yani A'dan Z'ye, eğer bu işi yapıyorsanız A'dan Z'ye ne gideceğini hesaplayın. Fazla değil, az değil. Dikkatli bir şekilde hesaplayıp her şeyi alın arkadaşlar. Tavsiyemiz. Tabii ki bir şeyleri alırken birkaç yerden fiyat alın ve alacağınız yerlerin güvenilir olmasına dikkat edin. Yorumlarına bakabiliyorsanız bakın. Eğer ücra bir yerde yapıyorsanız malzemeyi ucuz bir yerden toplayıp nakliyeyle oraya aldırabilirseniz daha ucuza gelebilir. Mesela biz öyle yaptık. İstanbul'dan malzemeyi aldık getirdik. Çünkü Kalkan'da inanılmaz pahalı arkadaşlar her şey. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Lambirilerle alakalı bir bilgi vereceğim arkadaşlar size. Bakın bizim aldığımız lambiri 7,5 santim kapatıyor. Bunun 20 santime kadar olanları var. Yani siz kendi zevkinize göre bunları alabilirsiniz. Mesela daha geniş olanlar daha pahalı. Fakat avantajları neler? Kurulum zamanınızı düşürüyor. Çünkü bundan 2 tane, 2,5 tane yapana kadar ondan bir taneyle aynı alanı kaplayabiliyorsunuz. Fakat onun ücretleri biraz daha pahalı. Tabii ki zevkinize göre de değişebilir. Biz bu şekil görüntüyü biraz daha eskiye yönelik daha çok beğenmiştik. Daha otantik olacak diye düşündük. Fakat bir proje daha yaparsak muhtemelen geniş lambirleri kullanacağız. Çünkü arkadaşlar 7.30'a kadar çıktığınızda oraya lambiri döşemek çok zor. En tepede lambiri döşemek çok zor. Geniş olan bizi hızlandıracaktır ve işimizi kolaylaştıracaktır arkadaşlar. Tabii bu lambiriden sonra elektrik su, demin değindim ama tam açmadığımı düşünüyorum. Lambiriden sonra arka taraftan elektrik tesisatını muhakkak yürütün arkadaşlar. Çünkü neden? Biz usta bulamadık ve işi durdurmamız gerekiyordu. Yani 10 gün vesaire bizim usta beklememiz gerekiyordu. Biz dedik ki ya bizde ustalık var. Zaten videolarda görürsünüz. Biz bu kabloları kaplarız. Yapalım, çatıyı da bitirelim. Sonra kabloları kaplayalım dedik. Bizi uğraştırdı açıkçası. Belki 10 gün bekleseydik daha mantıklı olacaktı. Siz de ustanızı erkenden ayarlayın. Ve bu lambirleri ördükten sonra çatıyı yapmadan elektrik tesisatınızı gezdirin arkadaşlar. Hiçbir kablo görünmeyecektir ve bunları gizlemekle uğraşmayacaksınız. Tabii ki bizim bulunduğumuz bölgede usta bulmak gerçekten çok zor arkadaşlar. Kalkan'da yani inanılmaz. Ustalar çok yüksek fiyat istiyor. İşte bir günlük işe 15.000 lira işçilik isteyen ustalar mı? Yok. Her şey var arkadaşlar. O yüzden dikkat etmek lazım. Arkadaşlar hep söyledik, üçgen ev açılı ev. Yani bunun görüntüsünden dolayı tabii ki çok hoş bir görüntüsü var fakat dikkat edilmesi gereken hususu da fazla. Mesela örneğin duşakabinimiz. Duşakabinin kaça kaç olduğunu ve açıdan kurtardığını yüksekliğine bakarak dikkat edin. Şap payını da tabii ki hesaba katın. Kurtarmayan bir duşakabini alırsanız sonradan sıkıntı yaşarsınız arkadaşlar. Biz ona göre hesapladık ve aldık. Buna da dikkat edin. Yani banyo planlamanızda veya mutfak planlamanızda dolapların düz zemine gelmesine dikkat edin arkadaşlar.
Arkadaşlar banyo tabii ki fayans olmasını tavsiye ediyoruz. Çünkü sonuçta sürekli su alan bir bölge. Hani yeri zemini fayans yaptınız tamam da duşakabinin etrafındaki duvarları en az yapabiliyorsanız hepsini yapın. Biz hepsini yapmak istemedik. Malzememiz vardı fakat biz yine de şu iki duvarı tamamen gördüğünüz gibi fayans yaptık. Betopan yapıyorsunuz öncesinde fayansın. Üstüne fayansı yapıştırıyorsunuz. Mutlaka flexi yapıştırıcı kullanın. Çünkü normal fayans yapıştırıcısı sallandığı için sıkıntı yapma ihtimali var. Ve muhakkak ki betopanda flexiden önce izolasyon kullanın arkadaşlar. Aynı şekilde banyoda zemine de izolasyon kullanın. Su gidip ahşabınıza yürümesin. Ahşabı korumak açısından muhakkak izolasyonunuzu kullanın arkadaşlar. Diğer bir husus arkadaşlar arka kapı. Yani aslında bizim asıl giriş kapımız fakat havuz terasına çıkan kapı daha çok kullanılıyor. Hatta bu kapı tabiri caizse hiç kullanılmıyor. Fakat bizde bu tür villalarda konsept bu şekilde olduğu için bu şekilde yaptık. Fakat eğer siz kiralamak düşünmüyorsanız veya düşünüyorsanız da fark etmez. Bu kapıyı iptal edip daha farklı şeyler yapabilirsiniz. Alanı daha iyi kullanabilirsiniz. Odayı genişletebilirsiniz. Odamız bizim gayet geniş çünkü büyük bir bungalov bizimkisi. Fakat alanı kullanabilirsiniz arkadaşlar. İşte mutfağı arkaya alıp aşağı oda koymayıp bu alanı tamamen salona katabilirsiniz. Proje sizin beyniniz arkadaşlar. Tabii bir mimar yardımı da olabilir. Sizin hayal gücünüze de kalabilir arkadaşlar. Ona göre bir şeyler yaparsınız. Ama kapı, şu kapı gerçekten kimine göre gereksiz arkadaşlar. Fakat düzeni biraz daha tabii ki önden giriş çıkış, ayakkabı vesaire olması da hoş olmayabiliyor. Şahsen aslında biz hoş karşılamıyoruz onu da. Onu da söyleyeyim. Diğer türlü mesela ayakkabılar havuzun önünde olacak. Tabii havuzunuz varsa. Bu şekilde biraz daha düzenli oluyor fakat pek kullanılmıyor arkadaşlar. Uzatmadan onu da söylemiş olalım. Bahçe, duvar, dolgu bunlar gerçekten çok büyük hususlar arkadaşlar. Burada sizin bilginiz, düşünceniz çok önemli. Projeyi yani kafanızda çok iyi oturtmanız lazım. İlk başta belki anlatılması gerekiyordu fakat yani bunların tamamen doğru düşünülmesi lazım. Kepçeci burada çok önemli arkadaşlar. Çünkü kepçeciye büyük iş düşüyor. Yani duvarın temelini kepçeci açıyor. Dolguyu kepçeci yapıyor. İşte su basmanının zeminini kepçeci hazırlıyor. Muhakkak iyi bir kepçeci bulun. Para için değil, gerçekten işi bilen, biz çok iyi bir kepçeci bulduk. Ve sağ olsun bize çok yardımcı oldu. Bizi bazı hatalardan döndürdüğünü de söyleyebiliriz. Sağ olsun Özer abi. Kepçeciye dikkat edin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bahçede çiçeklendirme, yeşillendirme bunlar çok önemli. Biz çim serdik zaten, videomuzu izlediniz. İşte çamları koyduk. Fakat çok daha kapsamlı bir bahçe peyzaj çalışması yapılabilirdi. Bunu yapacağız zaten. Fakat sezona yetiştirmek adına minimumda tuttuk. Yani yine de yeşillendirdik tabii ki. Yeşil olmazsa olmazdı zaten videomda da söylemiştim. Müşterilere yani karşı olmaz. Buranın yeşil olması bizim için Gerekliydi. Fakat seneye inşallah daha iyi bir bütçeyle bayağı bir farklılıklar yeşillik olarak gösterebiliriz arkadaşlar. Bir yeşil yürüyüş yolu falan gelişte yapabiliriz. Tabii ki bizim etrafımız brandayla çevrili biliyorsunuz. Bu da aynı şekilde bir yetiştirme çabasıydı. Tamam, görüntüyü engelledi, kesti. Yani bizim alanımız tamamen korunaklı görüntü olarak. Fakat çit olması, ahşap çit olması daha iyi olur arkadaşlar. Hem görsellik açısından hem sağlamlık açısından. Yine aynı şekilde seneye de bu dönüşümü gerçekleştireceğiz. Mesela uyarıyorum. Neden uyarıyorum? Zamanında yapamayabilirsiniz. İşte bizim gibi bu şekilde geçici bir çözüm de bulabilirsiniz. Ama eğer daha planlı giderseniz ve şartlara takılmadan, mesela kış şartlarına takılmadan yaparsanız ve planlarınız tutacaktır. Kış şartları gerçekten çok zorlu oluyor arkadaşlar. Günler kısa oluyor. Mesela 4'te 5'te hava kararmaya başlıyor. Hava soğuyor. Gerçekten çalışmak imkansız hale geliyor arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Hususlardan biri de havuz tabii ki. Havuzun planlamasını da çok iyi yapın. Yapınızla havuzun arası, bağlantısı, bunları çok güzel yapmanız gerekiyor. Düşünmeniz gerekiyor önceden arkadaşlar. Biz havuzu geniş tuttuk. 5'e 10 havuzumuz. Çünkü biz yüzmeyi seviyoruz arkadaşlar. Denizde de yüzmeyi seviyoruz. Havuzda da seviyoruz. Gelen müşterilerimiz de rahat bir şekilde yüzsünler istedik. Genelde burada bazı 3'e 7, 4'e 8 havuzlar var. Biz 5'e 10 yaptık. Tabii ki 5'e 10 havuzda biraz daha fazla kimyasal gidiyor. Bakım maddeleri gidiyor. İşte biraz daha fazla uğraşı oluyor. Maliyeti biraz daha fazla oluyor. Fakat bir kere yapıyorsunuz. Büyük havuz yapmak bizce büyük bir avantaj arkadaşlar. Kendimiz gittiğimizde de en azından güzel bir tatil yapmış oluyoruz. Taş duvardan bahsettik. Arkadaşlar eğer taş duvar yapacaksanız ve arsanızda yer varsa muhakkak taşları önceden alın. Çünkü biz başladığımızda mesela önceden almadığımız klima bahsetmiştik. Klimadan bahsetmiştik. Taş da aynı şekilde. Biz işe girdiğimizde 2800 TL'ydi. Biz taşları biliyorsunuz 4000 lira civarına aldık. Gerçekten bunu da erken alıp arsanızın bir tarafına yığmakta fayda var. Fakat bu yığdığınız taşları sonrasında kepçeyle duvara doğru yanaştıracaksınız. Bu da sizin için bir maliyet olacak. Fakat eğer ucuza alırsanız aradaki maliyeti fazlasıyla kurtaracaktır. Buna emin olabilirsiniz. Başladığınızda taşları erkenden alın arkadaşlar. Ve ustaları dikkatli seçin. Yaptığı işleri görebiliyorsanız görün. Çünkü taş duvar önemli bir mesele. Genellikle arkasında dolgu yapılıyor. Taşın devrilmesi, kırılması ve benzeri sıkıntılarla karşılaşmamak için ustaları bilindik kişilerden seçin arkadaşlar. Evet, bir hususta arkadaşlar, bu fayansımız yani seramiğimiz 60'a 120 bizim.
60'a 120 kullanmak lüks görüntüye sebep oluyor arkadaşlar. Yani lüks görüntü sağlıyor. Siz de eğer imkanınız varsa 60'a 120 fayans alın. Çünkü 45'e 45 vesaire bunlar biraz daha ev görüntüsü sağlıyor. Fakat 60'a 120'ler gerçekten lüks bir görüntü sağlıyor. Bir diğer husus merdiven hususu. Merdivenin nereden çıkıp yukarıya bağlanacağına dikkat edin arkadaşlar. Çünkü mutfak planı, işte salon planı, bununla beraber merdivenin planı sizi zora sokabilir. İşte koltukları nereye yerleştireceğiz falan. Bu tür sıkıntılarla karşılaşmamak için öncesinde merdivenin boyutlarını ve nereden çıkacağını kesinlikle hesaplayın arkadaşlar. Bunun dışında dış cephe, ön cephemiz pardon, cam biliyorsunuz. Komple temperli cam, 6 milim kalınlığında çift cam, arada 12 milim boşluk var. Yani hem temperli hem ısı cam. Olması gereken de bu zaten. Buna dikkat edin arkadaşlar. Yani ısı cam olması gerekiyor ve temperli olması gerekiyor. Diğer şekilde Allah korusun sıkıntılara yol açabilir. Kolay dağılabilir, işte kırılabilir vesaire. Temperli cam daha dayanıklı. Tabii ki siz bunu daha az cam, daha çok lambiriyle maliyetten düşebilirsiniz. Fakat biz ön görüntünün komple cam olmasını istedik arkadaşlar. Daha kaliteli durduğunu düşündük. Ve öyle yaptık. Biraz daha maliyetli oldu fakat siz de isterseniz öyle yaparsınız. İsterseniz lambiriyle maliyeti biraz düşürürsünüz arkadaşlar. Bir diğer husus aspiratör arkadaşlar. Boşluğunu daha önceden bırakın. Yani hava dışarı çıkışını daha önceden bırakın. Yapabiliyorsanız düz zemine koyun. Biz eğimli tarafa koyduk. Çünkü arkadaşlar bizde biliyorsunuz bungalovcu Tahir var. Her yere yapabiliyor. Sorduk buraya olur mu? Olur dedi. Ve yaptık. Fakat siz sıkıntı belki yaşayabilirsiniz oraya koymakta. Çünkü böyle duruyor arkadaşlar. Onu bir şekilde zemini düzlemeniz gerekiyor. Biz öyle bir işlem uyguladık. Burada belli olmasa da. Düz zemine koymaya dikkat edin. Ama açık havalandırmasını bırakmaya kesinlikle dikkat edin arkadaşlar. Sonradan uğraşırsınız yoksa. Biz havalandırmayı bıraktık. <laughs> Yalanlar. <laughs> Lambirileri ve keresteleri budaklı aldık arkadaşlar. Yani bizim aldığımız ithal Ukrayna çamı budaklıydı. Bunu Sibirya çamı birinci sınıf budaksız sıfır budak da alabilirsiniz. Tabii ki daha sağlam bir <laughs> malzeme olacaktır. Fakat inanılmaz bir fiyat farkı çıkacaktır arada. Gerçekten bu şekilde olmasının herhangi bir sağlık açısından, yani ahşabın sağlamlığı açısından öyle ağım şahım bir farkı yok. Çünkü 15'e 10 bir kalastan bahsediyoruz arkadaşlar. Gerçekten demir gibi. Bunun budağı olup olmaması çok da önemli değil. Fakat görsellik olarak kimine göre düz görüntü daha iyi olabiliyor. Biz inanın budaklıyı daha otantik buluyoruz arkadaşlar. Çünkü doğal bir yapı sonuçta. Ağaç ev. Budak da ağacın doğasında var. Budaklar güneş görmedikçe, mesela sırtında izolasyon var arkadaşlar. İzolasyon olduğu için herhangi bir kusma kesinlikle yapmıyor. Fakat güneşe doğrudan maruz kalan yerde budaklı ağaç olduğu zaman reçineler işte içinden çıkabiliyor arkadaşlar. Bunlara dikkat edersiniz.
Evet, jacuzzi arkadaşlar. Havuzu büyük yaptık. Söylemiştik. Bizim için tabii ki avantaj. Fakat jacuzziyi büyük almamız pek avantaj olduğunu söylenemez. Gerçekten çok güzel bir jacuzzi. 180'e 180 oval. Çok güzel görüntülü bir jacuzzi. Fakat biraz büyük arkadaşlar. Özellikle üçgen tip bir evde yukarıda açılar biraz fazla daraldığı için. Bizim yukarı katımız çok geniş. Yine de sığdı. Sıkıntı yapmadı. Fakat 150'ye 150 alsaydık biraz daha büyük alan kalacaktı. Biz pişman olduk açıkçası. Siz eğer jacuzziyi üst tarafa koymayı düşünüyorsanız, jacuzzi koymayı düşünüyorsanız bunu 150'ye 150 alırsanız daha mantıklı olur. Fakat alt tarafta oda yapmayıp jacuzzi odası yapacağım diyorsanız tabii ki yine 180'e 180 almanızı tavsiye ederiz. Bir diğer mevzumuz çatı sacı. Zaten tüm çatı sacı serüvenimizi videolarda detaylı olarak aktardık arkadaşlar. Fakat bizim yalıtımımız lambirinin arkasına cam yünü, onun arkasına OSB, arkasına membran, arkasına çatı sacı. Sağlam bir yalıtımımız var eyvallah ama bunlarla uğraşmak istemiyorsanız tek bir parça halinde sandviç panel var arkadaşlar. Belli kalınlıklarda size yetecek kalınlıkta sandviç paneli alıp direkt monte edebilirsiniz. Bu sizi iş gücünden kurtaracaktır. Fakat ayrı bir maliyet çıkaracaktır. Çünkü bu topladıklarımın hepsinden çok daha fazla tutuyor arkadaşlar. İş gücünü engellemiş oluyor. Bunun terazisini kendinizce yapın. Paramı, iş gücümü buna göre, tabii ki iş gücü de bir para. Buna göre hesabınızı yaparsınız. Fakat uğraşmak istemiyorsanız kesinlikle sandviç panel yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer hususumuz arkadaşlar ışıklandırma. Tabii ki bu sizin kendi zevkinize kalmış bir olay arkadaşlar. Fakat duvar yapıyorsanız eğer veya herhangi bir bahçe ışıklandırmasında altyapısını, borular vesaire bunları döşetin arkadaşlar. Eğer duvar yapıyorsanız duvardan önce tabii ki pardon duvarın içinden duvarcı ustalara boruları verin. Koysunlar arkadaşlar, yerleştirsinler sonradan uğraşmamak adına. LED gerçekten harika duruyor. Üçgen bir yapı yapıyorsanız özellikle bu üçgeni gece en güzel şekilde gösteren, belirten şey LED'ler arkadaşlar. Muhakkak LED'i kendi sevdiğiniz rengine göre alın. Ve şerit LED değil neon LED alın arkadaşlar. Daha dayanıklı. Aplik de aynı şekilde köşelerde gerçekten muazzam bir görüntü sağlıyor. Aslında belki başta bahsetmemiz gereken hususlardan biri vardı. Hiç bahsetmedik arkadaşlar. Kesme biçme aletleri, yani bu ahşapı nasıl işleyeceksiniz? Açılı nasıl keseceksiniz? Biz tanıtmıştık. Gönye kesme aleti var. Çok önemli. En önemlisi bu zaten. A'yı yapabilmeniz için, hesaplayıp açıları kesebilmeniz için bu alet şart arkadaşlar. Tabii ki degobaş, iyi bir matkap, kırıcı delici, işte şarjlı, bunlar muhakkak şart arkadaşlar.
Vida hususu da, vidayı toptan alın muhakkak arkadaşlar. Gidecek vidaları kafanızda düşünün ya da bize sorun ne gidiyor, nasıl bir projeniz var. Vidaları toptan bir şekilde alın. Gerçekten vida deyip geçmeyin. Sizi gittiğiniz yerde yıpratır arkadaşlar. Vidaları gerçekten çok pahalı satıyorlar. Zaten pahalı bir malzeme. Fakat toptan yerinden alırsanız bayağı bir kâra geçersiniz. Bu her malzemede böyle olduğu gibi es geçilen vidada da böyle. Biz de es geçtik. Vida çok pahalı arkadaşlar. Ve son olarak arkadaşlar yine en önemli husus belki. Siz kararlılıkla bu işe başladınız. Kararlılıkla başlasanız bile işin herhangi bir aşamasında size illaki zorluklar çıkacaktır. Yani bu zorluklara aldanmayın. Biz gerçekten işten soğuma aşamasına bile geldiğimiz olmuştur. Dürüstçe söylemek gerekirse. Bunlar size de olacak. Sakın yılmayın arkadaşlar. Biz yaptık, herkes yapabilir. Siz de yapabilirsiniz. Yeter ki dediğimiz hususlara dikkat edin. İyi bir planlama yapın ve azimli bir şekilde devam edin arkadaşlar. Başında olduğunuz gibi kararlılıkla devam edin. İşe başladığınız kişilerle istişareyi sakın es geçmeyin arkadaşlar. Çünkü bu işte yalnız kalırsanız gerçekten kafanız çok karışır ve bayağı bir sıkıntılara girersiniz. Biz çok şükür ekibimizle beraber bazen beraber olabildik, bazen olamadık fakat sürekli istişare halinde olduk. Sürekli görüştük. Şunu nasıl yaparız, bunu nasıl yaparız? Bunlar gerçekten size bir umut kaynağı oluyor ve işe devam etmenizi sağlıyor. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Biz bunları anlatmak istedik. Çünkü herhangi biriniz bizden görüp yapabilir. Ki yapanlar var, bize mesajlar geliyor arkadaşlar. Onların da Allah yolunu açık etsin. Siz de yaparsanız bunlara dikkat edin arkadaşlar. Ayrıca soracağınız bir şey varsa arkadaşlar bize WhatsApp numaralarımızdan veya işte WhatsApp numaralarımızı paylaştık veya yorum olarak yazıp sorabilirsiniz arkadaşlar. Unutmayın yani sonunda gerçekten çok güzel bir şey çıkıyor ortaya. Biz çok mutluyuz. Gerçekten böyle bir eser ortaya çıktığı için mutluyuz arkadaşlar. Azimle çalıştık ve sonucunu aldık çok şükür. Siz de eğer azimle çalışırsanız gerçekten sonucunu alacaksınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizi buraya kadar izleyen ve bu işleri yapmak isteyen arkadaşlara başarılar diliyoruz. Ve gerçekten inşallah istediğiniz gibi yaparsınız. Yapabilirsiniz, ben inanıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bizde hani usta olsa da biz başardıysak siz de başarabilirsiniz. Herkes başarabilir. Yeter ki azimle çalışmaya devam edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı gözden geçirmeyi unutmayın. Eğer yeniyseniz, yeni geldiyseniz muhakkak videolarımızı izleyin. Destek için de bize abone olun arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.